Yemek yiyorlar, yemek yedik. Geliyorum.
Biz pizzanın içine soğanı katıp dürüm yapmış yemiş adamlarız ya. Pizza neymiş? Adana varken.
Dünya listesinde zaten varız biz. Oldu bitti varız. Biz aslında dünyada her zaman bir numarayız. Adanalı olarak da Adana kebap olarak da bir numarayız. Adana kebabı zaten dünyada bir numarada olmaması imkansız. Bu bir gerçek. Fakat dediğim gibi şöyle söyleyeyim. Bazı lobiler daha güçlü çıkıyor. Pizzaymış işte hamurdan yapılan şeylere birinci yapmışlar. Şöyle bir gerçek var. Adana kebabı bir sevdadır. Adana kebabı bir aşktır. Biz Adana kebabını yaparken, Adana kebabını pişirirken şarkılarla, türkülerle yapıyoruz. Çünkü içimizde sevgiler var. Dünya çapından insanlar boşuna gelip buradan Adana kebabı alıp gitmiyorlar. Buradan ben Adana kebabını dünyanın her yerine yolluyorum. Ama dünyanın hiçbir yerinden ben pizza geldiğini görmedim. Siz duydunuz mu? Duymadınız. Ama Adana kebabını duymuşsunuzdur. Şöyle bir pizzaya bakıyoruz. Bu pizza Allah için ya, Allah için ya. Şöyle bir de Adana kebabına bakın. Tercihiniz ne olur? Biliyorum ki şu an herkesin kalbinde Adana kebabı olur. Yani şu Adana kebabına bak, bir de pizzaya bak. Görüntüsü bile ye beni diyor ya, ye beni diyor.